Efendim abi. Gel buraya. Hop. Bravo.
Her eğitim bir ay sürer. Aşağı yukarı full eğitim olduğunda da 3,5 ay, 4 ay gibi bizde kalır köpek. Zaten bizde eğitim hemen başlamaz. İlk bir hafta 10 gün, gerekirse 15 gün geziler, koşular ve oyunlarla başlar. Bu esnada köpeğin zaaflarını fark ederiz. Örnek veriyorum, topu çok seviyordur veyahut sosis gibi bir ödülü çok seviyordur. O zaaflarını kullanarak tamamen ödüle dayalı olarak eğitime başlıyoruz. Ve eğitim boyunca da hep ödülle yapıyoruz eğitimimizi. Kontrolsüz güç güç değildir denir. Önce kontrolü sağlamak gerekiyor. Yani itaati vermek gerekiyor. İtaat eğitimi tamamlandıktan sonra bodyguard eğitimine geçiyoruz ve tam bir koruma köpeği haline geliyor. Yani bütün köpekler itaat eder ama bodyguard eğitimini her köpek alamaz. Örnek veriyorum, bir Golden Retriever bodyguard eğitimi alamaz. Özellikle bu konuda en başarılılardan birisi Alman kurdu zaten. Az önce eğitim görüntülerinde de gördünüz. Genelde askeriyeden tutun da emniyete kadar en çok kullanılan ırk Alman kurdudur. Yeri geliyor ayda 100 tane yavru çıkıyor. Yeri geliyor tabii 2 ayda 3 ayda bu sayıyı yakalayabiliyoruz. Ama doğru olan doğru üretim yapabilmektir. Her zaman safkan üretim yapıyoruz. Yavrular anneden ayrıldıktan sonra pet shop'umuzu görmüştünüz. Pet shop'taki satış bölümümüze koyuyoruz ve oradan satışını sağlıyoruz. Fiyatlar çok fazla değişken. Ama mümkün olduğunca biz tabii minimum tutmaya çalışıyoruz bütün fiyatları.
Mesela en şu köpeğin yavrusunun fiyatı nedir mesela?
Hı hı. Yani secereli olduğu takdirde, secere bir evraktır biliyorsunuz. Soy kütüğünü gösteren bir evraktır. Secere olduğu takdirde 1000 euro civarı oluyor fiyatları.